Hadi dök. Ay. Ay Işıl. <laughs> Ay ne yaptın öyle? <laughs> Ay. <laughs>
Işıl'ın Pembe Dünyası. Merhaba arkadaşlar, Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz. Şimdi başka bir kuru buz deneyiyle karşınızdayız. <laughs> Babişkom.
Evet arkadaşlar, kuru buz deneyimizin bu sonuncusu. Bu sefer şöyle bir şey yaptık. O gördüğünüz kabın içerisine sıcak su koyduk. Sıcak su var ve kuru buzumuzu zaten görüyorsunuz yeşil kabın içerisinde. Şimdi ne göstereceğim babuşkom?
Baba sana bir şey göstereceğim. Başlamadan önce.
<laughs> Evet, üfleyince bile ne kadar çok duman çıkıyor değil mi babuşkom?
Evet.
Eldivenlerimiz nasıl bu arada, arkadaşlarına göstersene.
İ, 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 i.
<laughs> Evet, şimdi Işıl huniyi alacak.
İ.
Al babuşkom. Evet, içine koy. Bir elinle onu tut. Eline dokunmasın o kuru buzlar, tamam mı? Hiç kaydırmadan tutabilecek mi peki o kuru buz
Önce bir şunu alsam.
şeyini? O zaman ben mi tutacağım peki? Nasıl yapacağız? Yoksa ben mi dökeyim?
Sen bunu tut, ben dökeceğim.
Ben mi dökeyim, sen mi dök?
Ben dökeceğim.
Ben mi tutayım yani?
Evet.
İyi, hadi bakalım öyle yapalım madem.
Dök bakalım.
Hadi bakalım, ben tuttum, sen dök. Dur. Hepsini boşalt ama, tamam mı?
Elime yapışıyor bunlar. Hepsini mi boşaltacağım?
Hı hı.
Dur.
Dökersin öyle ama.
Nasıl yapacağım?
<laughs> O yüzden sen tut bence, ben yapayım. Tamam mı?
Tamam.
Tehlikeli olabilir. Hadi sen tut. Tamam.
Dışarı falan sakın dökmemeye çalış. Ellerim var ama yine de dökmemeye çalış.
Evet. Şimdi geliyoruz. Ve tam üstünden hepsini
Döküyoruz.
döküyoruz. Hemen buhar çıkmaya başlayacak ha bu arada, haberin olsun. Üste, biraz üste tut. Biraz yukarı kaldır.
Nasıl geçecek buradan?
Dur.
Böyle yavaş yavaş gidecekler. Azalıyor mu? Hepsi gidemedi bir türlü.
Arkadaşlar bu bildiğiniz bir buhar.
Ay. Ay Işıl. Ne kadar zorlandın.
Baba! Baba!
Ha.
Baba bak!
Ay.
Bozmaya çalışıyorum ama bozulmuyor.
Çok tatlı değil mi? <laughs> Güzel mi? <laughs>
Böyle yaparsam bir şey olur mu?
Bilmem. Dur seni öyle bir fotoğraf çekeyim bakayım. Azaldı mı yoksa Işıl?
Evet, çok mutluyum.
Evet. O zaman şöyle yapalım. Şunu çıkartalım. Çıkartamadık da. Dur bakayım, dur dur. Evet arkadaşlar, kapağını çıkarttık. Çünkü hepsini dökemedik içine. Şimdi Işıl, kalanı sen komple dök bakalım içine.
Oh.
Hadi dök. Ay. Ay Işıl. <laughs> Dur yine fotoğraf çekeyim, dur. Ay ne yaptın öyle? <laughs> Ay. <laughs> Ay. <laughs>
Bu hiç böyle dökülünce bulaşıcı bir şey değil, değil mi babiş?
Al babacığım bu kaşığı, kuru buz yemeği yap bakalım karıştırarak.
Karıştırayım. Yiyeceğim.
<laughs> Hayır tabii ki. Karıştır bakayım. Daha fazla çıktığını göreceksin şimdi. Oo, görüyor musun? Nasıl çıktığını dumanların Işıl.
Evet. Oh, yere dökülüyor hepsi.
Müthiş çıkıyor değil mi?
Evet.
<laughs> Böyle birdenbire üfleme. Çok az üfle. Daha güzel çıkar. Evet.
Hoşuna gitti mi bu kuru buzlar? Kuru buzlar nasılmış Işıl?
Çok güzel.
Evet.
Ay biraz taş.
Olsun, bir şey olmaz. <laughs>
Kaşık gömüldü.
Ay. Ay. Nasıl kabarcıklar çıkıyor? Nereden geliyor o kabarcık öyle? <laughs> Güzel miymiş Işıl?
Evet.
Evet. Hadi arkadaşlarına yine hoşça kal demenin vakti geldi.
Dur son bir kez karıştırayım, buhar olsun biraz. Tamam. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada videomu da paylaşırsanız çok sevinirim.
Bay bay.
Bay bay.
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya, onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil mi?
Ne oldu? 1600 ropa oluyor Işıl'ın.
Aa, üzüntü.
Komik suratlar mı? Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya. Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Isırdı galiba timsah.
Hoşçakalın. Zaten ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Isırmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bye bye. Bye bye.